İnsan çekmecelerini de temizlemeli zaman zaman, kalbini de diyen, edebiyatımızın usta kalemlerinden şair, yazar, gazeteci sevgili Ahmet Oktay'ı doğum gününde saygıyla anıyoruz. 21 Ocak 1933'te doğdu. 3 Mart 2016'da hayata veda etti. 1950'li yıllarda Mavi Hareketi içinde yer aldı ve aynı adlı dergide yazıları ve şiirleriyle etkin bir rol oynadı. Başlangıçta yazdığı şiirlerle Ahmet Arif şiirinden etkilendiği izlenimini verirken, 1960'lardan sonra toplumcu gerçekçi bir yaklaşımla ikinci yeniye yöneldi. Şiirlerinde destansı bir söyleyiş kullandı. Zengin sözcük dağarcığıyla kendini belli eden tarzda şiirler yazdı. Kurt Dişi adlı tiyatro oyunu 1970-1974 yılları arası devlet tiyatroları tarafından sahnelendi. Çeşitli gazetelerde ve TRT Haber Merkezi'nde muhabirlik ve haber müdürlüğü de yaptı. 1965 Yeditepe Şiir Armağanı, 1987 Necatigil Şiir Armağanı, 1991 Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Şairi Ödülünü, 2002 Akdeniz Altın Portakal, 2007 Sedat Simavi Edebiyat Ödülü ve 2012 yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Burhan Felek Hizmet Ödülünü almıştır. Ahmet Oktay'dan sizin için seçtiğim şiiri Tuhaf Bir Duygu. Dolaşıyorum ne zamandır kalbimde bir gül kesiği. Islak bir tülbent koy göğsüme, emsin büyüyen o siyah lekeyi. Çoktan döndüm gittiğim gurbetlerden, yine de içimde kanayan bir sılanın sesi.